Ben 1972 İstanbul doğumluyum. 52 yaşındayım. Doğum yerim burası. Yani bu zamana kadar burada büyüdüm. Burada yaşıyorum halen. Esnaflık bu benim baba mesleğim. Babamdan yadigar. Ben 2001 yılında babamdan teslim aldım. 23 senedir ben devam ediyorum mesleğe. Sektör hizmetimiz bizim inşaatla alakalı. İşte boyasıydı, tesisatıydı, elektriğiydi. Tabii bizden meslek de inşaat olduğu için her türlü insanlara, vatandaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hırdavat olsun, elektriği olsun, tesisattır, duşakabinleridir, boyasıdır. Yani bütün hizmet var yani. Tabii ki biz aşağı yukarı 30-35 senedir bu işi yapıyoruz. İnsanlar bizi burada tanıyor, güveniyor. Biz de elimizden geldiğince insanlara, vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ya şimdi tabii ki doğum yerim burası olduğu için benim çevrem burası. Bütün insanlar bizi tanıyor, biz insanları tanıyoruz. Komşuluğumuz iyidir, ilişkilerimiz iyidir. Yani o yüzden buralar tercih ederim. Şimdi insanların bütçelerine göre tabii ki alım değişebiliyor. Tabii biz burada iyi kötüyü burada kendilerine gösteriyoruz. Adam diyor ki ben diyor kiracıyım diyor, 3 ay sonra gideceğim diyor. Bana diyor geçici olarak bir malzeme ver diyor. Onu tercih ediyor, onu veriyoruz. Yok, kimisi de geliyor bana kaliteli olsun ben uğraşmak istemiyorum diyor. Ona göre ürünlerini buradan gösteriyoruz. O şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii biz ürünleri alırken böyle seçerek alırız. Yani rastgele malzeme almıyoruz zaten. O şekilde pek de başımız ağrımıyor. Öyle diyebilirim.
Yani ben bütün firmalarla çalıştım aşağı yukarı. Şu an Kalekim'in bir boya bayisiyim. 4-5 senedir de. Bir sıkıntım yok. Ürünleri de kaliteli. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum yani. Ona da kendisine de teşekkür ediyoruz. Böyle bir hizmeti olduğu için. Kendine de başarılar diliyorum.